Peyote plant, peyote plant, peyote plant. Peyote plant, peyote. Hayır hayır hayır. Bir. <laughs> Gel gel. Gel birilerini kemirek.
Bir de koşarken zil sesi çıkıyor tıkın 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 diye.
<laughs>
Şşş. Isır piçi ısır piçi. Gel gel sağda gangsterlar var gel. Oğlum hayır mısınız lan? Grrr. Oğlum tek yiyorlar ha.
Lan dur. Abi. <laughs> Abi. Biraz yanlış oldu.
Canım da azaldı.
Neyse dur dur ben de çık. Ha sen ölünce Hı.
Neyse nasıl aynen onu görmüş oldum.
Nasıl doğacaksın? Ya insan olarak doğdun.
İnsanım ben.
Ben de hastanede. Dur dur ben de birkaç kişiyi daha ısırayım, ben de çıkıyorum. Çükünden ısırdım.
Şimdi diğer peyotelere götür bize.
Gidelim abi gidelim. Gel bakalım.
Ne oluyor burada?
Bilmiyorum. Aa burada.
Bir tavuk sesi geldi az önce. Acaba tavuk falan mı olacağız?
Vallahi bilmiyorum, gel ye. Hop gene.
Dur söyleme ne olduğunu.
Tamam. Yeah, aynı.
Ya, ben değil.
Tavuk. <laughs> Gel buraya. <laughs>
Ben ilk geldiğimde yankılanan böyle bir şey vardı. Tavuk sesi vardı bende.
Abi ben gene pug oldum ya.
Lan oğlum siktir git lan.
<laughs> Neyse hadi diğerine geçelim.
Hoş lan.
<laughs> Dalıyorum. Lan 100. Heh.
Sese gittim abi ya. Şey sesi geliyordu Yunus Balı. Şimdi hazır mısın?
Hazırım abi.
Bak beni izle. Ananı sikeyim kaybettim. Neredeydi lan? Ha şu şu ileride. Burada bir yerdeydi.
Aa buldum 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 buldum.
Neredeydi? Burada. Heh, ben de buldum.
La, la boğulacağım ben.
Yedim hatta.
Heh.
E'ye bir kez bastıktan sonra şey oluyor.
Tamam tamam.
Ara. Ara ama alırsın.
<laughs>
<laughs> Abi somon balığı oldum.
Ben köpek balığı oldum.
<laughs> Ah, siktir.
Oo.
Abi saygılar abi.
<laughs> Gel bakayım gel. <laughs> Büyük balık.
Saldırabiliyor musun?
Abi uzak dur, uzak dur. <laughs> Vallahi parçalayabilirim.
Saldırabiliyor musun?
Evet evet. Öldüm ben.
Ne demek öldün?
Abi boğularak öldüm.
Balık değil misiniz?
<laughs>
Hanımefendi balık değil miydiniz?
Lan tamam dur. Tamam kayıt başladı. Gel abi gel. Şimdi ha burada gel.
Aa, bende yok.
Harbi mi?
He. Aha şimdi geldi.
Tamam.
Ama bende köpek sesi geldi. Ben kesin köpeğe dönüşeceğim.
Abi ben kaniş oldum. <laughs>
Ben de köpek olacağım ya. Elbette.
Apuk oldu.
Allah.
Hı? Hadi bakayım aslan parçası.
Sen daha köpek misin eyvallah.
<laughs> Gel bakayım. Şimdi burada bir saksı. Hah burada. Buldum.
Evet sesi geldi.
Bir de bu arada bende köpek sesi vardı. Ben gene köpeğim.
Bana hiçbir ses almadım ben.
Abi bil bakalım ne oldu.
Ya.
<laughs> Gel lan buraya. Gel kaçma. Gel kaçma. O. Oo, direkt ölüyoruz.
Abi suya atlama.
<laughs> Ya bu ne? Gel abi.
Yemeden önce sesleri dinleyeceğim.
Köpek sesi. Ama yiyeceğim.
Bende ses gelmiyor.
Müzikleri kapadığın için olabilir.
Köpek sesi geldi şimdi.
Abi kaniş oldum.
Pak oldum.
<laughs>
Lanet olsun.
Abi bu sen.
Demiştim. Şey, ilk PT muhabbetini öğrendiğim zaman. Burada mıydı? Şurada mıydı? Bir yerde.
Şu kayalardan. Ha şu o önündeki kayanın arasında. Heh.
Sesleri dinleyelim.
Köpek.
Köpek. Ben bunu yemeyeceğim.
<laughs> Ben yiyeceğim.
O zaman ben de yiyeyim de aynı yerde spawnlamakta.
<laughs> Abi.
Ya ben sana diyorum ki dağa taşa götür kurban oldum.
<laughs>
Sen ben nereye götürdüysen.
Gel gel.
Gel lan gel. Amına kodumun.
<laughs>
Beni nereye getiriyorsun amına kodumun çocuğu.
Gel gel. Gel burada yolun ortasında duruyor.
Bil bakalım ne olacak?
<laughs> Köpek.
Köpekse yeme.
Bende ses yok. Aa farklı bir şey olacak.
Bende gözükmüyor.
Köpek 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 sesi. Apuk oldum gene.
Aha burada. Si. Vururum ha. Şş.
<laughs> Gel abi. Abi köpek sesi.
Bana da köpek sesi geliyor. Abi niye şey yapıyorsun yanımızda zaten çapullar uğraşmasana ya.
<laughs> Belki başka bir şeye dönüşür.
<laughs>
Abi kaniş oldum.
Siktir git, uzak dur benden. <laughs> Allah. Hoş lan. Lan. Paraşütü açılmadı yazık.
<laughs> Ben direkt yiyorum. Ne olduğuna bakmadan. <laughs> Ama bu sefer hiç ses yok. Bu sefer farklı bir şey olacağım hissediyorum. <laughs> Abi gene bu yine.
Sen her yerden kandırırsın. Ne oluyor?
Yok sana sıkmadım. Şincik.
Burada bir bok olamayacağız gibi bir ses var içimde.
<laughs> Burada büyük bir boka dönüşüyoruz. <laughs> Aga. Burada bir yerde.
Ha.
Aramaya başla. I can't believe you that. Aa burası. Buldum buldum. Gel.
Yi.
Köpek sesi var. Sende ne sesi var?
Artık köpek olma abi, ben sıkıldım lan.
Şu an ses yok.
Abi harbiden ya. Sadece köpek oluyor.
Hafiften köpek sesi duydum gibi. Ya yapmayın kurban olduğumun evlatları ya.
<laughs>
Bunu yapmayın bize ya. Beni öldüremezsin. Ben kendim öldüm.
Aga ben gelip denemeye artık istemiyorum bile çünkü ben kesin olacağım. Köpek.